Sabahın ilk saatleri Himmet amca ve Arzu teyze bitkilerin üzerinde biriken çiğ tanelerini topluyor. Peki neden?
Sularımızı, çiğlerimizi topladık. Mayaladık, sütlerimizi ılıttık, mayaladık. Ondan gayrı damızlığımızı keseriz gayrı.
Hıdrellez sabahı toplanan çiğ taneleri yoğurt yapmak için kullanılıyor. Yörük efsanesine göre ilk yoğurt Hıdrellez sabahı ağaç dallarından düşen çiğ tanelerinin mayaladığı sütten olmuş. Kütahya Tavşanlı'nın Ürcek köyünde yaşayan Yörükler bu geleneği yüzlerce yıldır ara vermeden sürdürüyor. Çiğ tanesinin mayaladığı yoğurdun suyundan da ekmek mayası elde ediliyor.
O ekmek mayasını da yenileriz abi bunu. Abi bunun suyundan yenileriz bunu. Yoğurtların suyundan.
Her yıl yenilenen yoğurt mayaları bir sonraki Hıdrellez'e kadar kullanılacak.
Hıdrellez yoğurdumuzun mayalandığına mayalanmadığına bakıyoruz. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Asırlar önce çiğ taneleriyle mayalanan yoğurt bu gelenek sayesinde daha uzun yıllar mucizesini koruyacak.